Arkadaşlar kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Bugün sizinle cüzdan yapacağız.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle cüzdan yapacağız. Ee, hemen başlayalım. Lazım olan şey bir tane kara kağıt. Evet. O zaman hemen başlayalım.
Önce şöyle
Kağıdımızı ortadan ikiye katlıyoruz.
katlıyoruz. Açıyoruz. Sonra orada bir iz belirli. Sonra o ize doğru katlıyoruz.
Bakın arkadaşlar, burada bir iz var. Şimdi şu, evet, ortadaki ize katlıyoruz.
Ortadaki ize doğru katlıyoruz. Sonra açıyoruz ama ikisini.
Karşısı, karşısını da yaptık. Şimdi açtık. Bur- e, burada da iz oldu.
Sonra
Böyle katlıyoruz. Bu sefer biraz daha küçük katladık. Bakın daha küçük oldu.
diğerine de.
Karşısını da yapıyoruz. Şimdi arkasını çevirdik arkadaşlar.
Sonra şunu şöyle katlıyorum.
Karşısını da yapıyoruz.
Diğerine de.
Şimdi bakın arkadaşlar, böyle bir şekil oldu.
Evet.
Bunu şöyle ortadan katlıyoruz.
Sonra durun. Biz yanlış yaptık arkadaşlar. Diğer tarafa doğru çünkü bu dışa geldi.
Evet, bu dışa geldi arkadaşlar. İçe doğru katlıyoruz. Bir dakika. Bakın arkadaşlar, şu katladığımız yerlerden şöyle katlıyoruz.
Yanlış. Diğer taraf.
<laughs> Bakın uzunluk taraflı uzun taraflarından böyle katlıyoruz.
Sen de hep yanlış. Sonra şöyle şurada şu, şöyle katlıyoruz.
Ortasındaki çizgiden içeri. Bakın arkadaşlar, böyle çok şirin bir cüzdan oldu. Şimdi buraya bir tane kağıt yapıştıralım mı? Daha şirin gözüksün.
Kağıt yapıştırıp üstüne resim çiziyoruz biz.
Şimdi bir tane kağıt yapıştıralım hemen üstüne. Ee, kağıdımı aldım. Böyle ölçüyorum. Kenarlarını katlıyorum anlaşılsın diye. Buradan da katladım.
Evet arkadaşlar.
Katladım. Böyle bir şekil oldu arkadaşlar. Şurayı katladım böyle. Bu büyüklükte. Şimdi bunun üstüne bir şekil çizelim.
Çizelim.
Bu, bu kalemimi aldım.
Hayır ya, onun için yapmayalım.
Evet, şimdi arkadaşlar ben bu kalemle çizeceğim. Altına bir kağıt aldım. Şimdi üstüne bir şekil çiziyorum arkadaşlar. Ben tatlış bir şey çizeceğim. Sizin zevkinize kalmış ama ne çizmek istediğiniz. Çok şeker oldu. Bir de ağzını çizelim.
Bakın arkadaşlar, çok şeker oldu. Gerçekten çok şeker oldu arkadaşlar ama. Şimdi bunun fazlalıklarını kesiyoruz makasımızla. Makasımı aldım.
Burada.
Kesiyoruz. Katladığımız yerleri. Kestik. Şimdi piridimizi alıyoruz. Şimdi piridimizi aldık. Buraya pirit sürüyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar burada e, pirit sürerken e, piridi yapıştırıcı, e, kağıdı yapıştıracağınız yerin her yerini sürmenize gerek yok. Sadece köşelerini sürseniz yetiyor. Aynı şey oluyor.
Evet. Ortadan açılacak değil ya.
Şimdi bakın arkadaşlar, kenarlarına sürdüm sadece. Yapıştırıyorum. Yapıştırdım arkadaşlar, bakın. Böyle çok güzel bir cüzdan oldu. İçi de böyle. Şimdi içine bir kart koyayım. Bakın. Ee, birazcık para koyayım.
Ama arkadaşlar bozuk parayı çok iyi taşıyamıyor.
Evet arkadaşlar, bozuk para normal cüzdanlarda da zaten bozuk parayı çok iyi taşımaz, fermuarlı değilse eğer. Ee, bu da öyle. Kağıt para ve kartlarınız için daha iyi olabilir. Biz bunu böyle kullanıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu cüzdan yapımını beğendiyseniz eğer videoya like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.